Hayır, aşağıdalar. Neyse. Atlıyorum aşağı. Şöyle atlayayım. Korkunun acele bir faydası yok. Selamun aleyküm. İşim bitti. Herobrine gücü. Oh. Ne oldu? Adamlarını ne yaptın onlara? Ne yaptım biliyor musun? Herobrine gücümü açtım. Geberin. Tamamdır. Hepsini öldürdüm. Hiç kimsenin bana, demek bunlar beni tutuyordu ha. Öldüreceklerdi kafalarına göre. Allah Allah. Neyse. E ne oluyor burada? Ağzına vurayım. Burada ekran var. Şu ekran beni mi gösteriyor? Herhalde beni gösteriyor da şurada biri gibi biri daha mı var? Ya aha şurada biri mi var? Neyse. Çarpık kalbim oğlum bu benim. Abi, neyse. Şöyle gideyim. Oh. Neyse. Askeri üslerinden demek beni izliyorlardı ha. Neyse şöyle uç. Şöyle uç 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 uç. Tamam. Neyse. Gece de oldu. Ne demişti Herobrine? Totemimi yaparsan yani her türlü totem olur derim. Ama ben şimdi o malzemeleri nereden bulacağım? Şöyle uçayım. Nereden bulacağım ben o malzemeleri ya? Şöyle aşağı ineyim. Şimdi şöyle bir kapıyı aç. Şöyle. Neyse. Çekmecelere bir tane daha bakayım. Şöyle. Bunda yok. Aha! 17 tane. Şu. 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 Tamam abi. Şöyle gidip yapayım. Totemi yaparsam bir yere mi ışınlanacağım yoksa Herobrine mi gelecek? Şimdi şöyle bir şey de var. Adam da gelebilir. Neyse ya. Çok uzatmadan. Şöyle gücümü kapatayım yoksa cebim falan gözükmüyor şöyle. Herobrine gücü kapansın. Oh! Herobrine gücü tamam. Herobrine gücümü kapattım. E şimdi nasıl oluyordu? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben bilmiyorum ki oğlum nasıl olacak. Şimdi altın bloklarını şöyle koyuyorduk herhalde. Bir dakika ya, ben bunu tam kapının önüne mi yapsam? Şöyle altın bloklarını şöyle koyuyorduk. Şunu şöyle. Ya ses başladı oğlum ya, şu kulaklığın özelliklerini kapat.
Neyse, kulaklıkta hep şey oluyor. Neyse, şimdi şunu yaptım. Hep ne şu şeyine bozuluyor, neyse ya. Şöyle. Şöyle şunu da koy. Tamam. Şimdi Herobrine totemini yaptım. Şimdi ateş yakmak var. Şimdi Bismillah diyelim. Şimdi acaba buraya kim gelecek? Çok merak ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Ve ateş ediyorum. 3 bir dakika ya. Şunu ben de şöyle nasıl yapsam? Direkt şöyle. Nasıl yakacağım ben bunu? Şimdi şunu nasıl? Hah, yaptım. Hah, şöyle şunu söndür. Yaptım. İnşallah doğru yapmışımdır. Allah! Nereye geldim ben ya? Selamünaleyküm. Nereye geldim?
Merhaba, totemi yapmışsın herhalde. Seni buraya Herobrine yani ışınladı. Nasıl dersen şu anda kafan çok karışık biliyorum.
Yani kafamı TNT patlatsanız kafama bir şey olmaz. O kadar karışık.
Ha tamam. Gördüğüne göre level'ların arttı. 6 level oldun.
Bakayım. Doğru söylüyorsun. Tamam da şimdi oğlum biz neredeyiz? Neredeyiz biz? Affedersiniz de orman gibi bir yerde miyiz?
Hayır. Şu üç adam senin emrin altında ve bu evde senin.
Ne? Herobrine yaptırdı desem şu anda kafam çorman. Neyse. Tamam, bu evi kim yaptırdı? Herobrine mi yaptırdı?
Evet. Herobrine'in adamları yaptırdı. Herobrine yani Herobrine emir verdi ve biz yaptık.
Ha tamam. Şu 1 2 3 ve sen 4 mü?
Hayır. Ben senin emirlerin altında değilim.
Ha tamam. Neyse. Ne olacak şimdi?
Bu ev senin. İstediğin gibi yap. Ha ama bir de korkuya gel. Şu bir envanterine baksana. Herobrine koymuş olmalı.
Bakayım. Ağzına vurayım. Bu ne? Ağzına vurayım. Bunlar ne ya? Şu envanterimdeki şey ne? Şu beyaz bir şey. Şu. Bu ne? Bu ne?
Ha, onu boş ver. Herobrine açıklar.
Yani Bunu herhalde bir yerden duymuştum. Mesela senin o Peter'ı alabiliyor muyuz?
Yani alabiliyorsun yani de normal oyunculara. Beni alamıyorsun. Sadece normal oyunculara. Biz onun ismini filan her şeyi değiştirdik.
Aa, peki ya niye bu 15 saldırı bilmem bir şey var?
Sence biz yani geliştiriyoruz. Anladın mı?
Anladım da. Neyse. Benim görevim ne olacak? Neyse boşver. Bu kılıçlar iyiydi. Teşekkürler. Benim görevim ne?
Görevini Herobrine açıklar. Bilgiyle. Neyse zamanı gelince sen mi emir vereceğim? Neyse o yüzden seni çok şey yapmayayım. Konuşmayalım. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Sen hadi git. Herhalde sen ışınlanacak mı?
Evet. Muhafızların ışınlanma özellikleri var.
Oğlum o zaman <laughs> niye ışınlanmıyorsunuz?
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. De bu arada bir şey söylemem lazım. Neyse. Adam ışınlandı. Neyse adam ışınlandı cidden de. Bu 3 tane adam benim emrimde. Şşt, selam, sen benim emrimde misin?
Evet efendim.
Tamam neyse. Beyler bu kılıçlar çok iyi ha. Şu nasıl oğlum, bu kılıç ne? Bir eve gireyim. Şöyle. Şu üç adam benim emrimde. 3 adam. Oğlum eskiden var ya 5-6 kişi beni koruyordu. Nasıl 3 adam? Neyse bunlar ama Minecraft'ı koruyor. Easy easy. Neyse. Şimdi bu sandıklarda ne var? Şundan başlayalım. Aa, burada kılıçlar var. Ve envanterimdeki şu şeyler. Neyse şunu şöyle koy. Bariyer var. Şu kılıç var. O 250 mi? Şu var bir de. Ve yani adlarını bilmediğim şunlar var. Neyse. Şöyle sandıklara bir bakayım. Belki bir şey vardır. Herhalde başka yok. Aa bir dakika, envanterimde. Bu muhafız bize ne dedi beyler? Minecraft mı bilmiyorum bir şey. Herobrine mı? Herobrine'ın mı koruyucusu ne bu ne ya? Şöyle kitap var envanterimde. Herhalde koydu dedi Herobrine. Şöyle okuyor. Kale ve ev. Bunlar koordinat mı? Ha, kale var. 152 ev. Aha. Siz kaçıncı? Bir dakika. Evin girişi mi lan bu? Ha, evin girişi. Evet evet. Neyse bu üç emrimdeki asker burada dursun. Ev falan nöbette dursun da. Şimdi beyler biz bunu bir nereye koyak? Şu oğlum bir envanterimi boşaltak. Bu ne oğlum ya? Şunları koy.
Şöyle koy. Şu altın elma gerek yok. Kitap dursun. Onun haricinde dursun ya. Şöyle. Şimdi birazcık eve gidelim. Ne var ne yok. Burada güzel televizyon var, güzel bir. Neyse. Burada ne var? Aa, bunlar benim eski eşyalarım. Evet, bunlar benim eski eşyalarım. Bunları nereden buldunuz oğlum? Neyse. Başka var mı? Herhalde yok. Tamam. Burada ne var? Burada fırın var. Oo, yumurta iyi. Yenilir de. Oo. Bu ne oğlum? Bir dakika. Bir envantere oğlum 5 tane değil, 5 tane çok olur. Şöyle şunları koyayım. Bu ne? Pizza. Filan. Ha, tamam. Tamam tamam. Şimdi beyler şu limonata. Evet, limonata. Bu limonata. Neyse. Beyler koordinata gitmek zorundayız yani. Kaleye falan gitmek işte zorundayız en yakın zamanda. Koordinatı da vermişler. Yakın ya. Yakın herhalde bir 100 blok falan neydi. Gideceğiz neyse ya. Televizyon, internet var mı burada ya? Neyse ya. Şöyle. Şunu içeyim şöyle. Oh. İçtim. Neyse. Şimdi gideyim de akşam oluyor. Neyse, aksiyon olsun bize. Şöyle. Kaleye gidelim, konseye. Bir gidelim. Şöyle. Askerler, siz burayı koruyun. Ben bir kaleye gidiyorum.
Emredersiniz, emredersiniz, emredersiniz.
Onu kim dedi? Ha, bu demiş. Neyse hadi beyler, ben gidiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Vah, işte bakın. Yeni süper güç açıldı. Bu size sürpriz olsun. Dermişim. Neyse şöyle git git git. Şöyle. Kaç bloktayız oğlum? Bir bakayım. Okuya bak. Kale 152. Tam 152. Az kaldı. Oğlum bu kadar yakın mıydı ya? Şöyle ağaçlar. Aa, şurada gözüküyor. Koş. Koş. Koş koş koş. Aa oğlum bunlar şöyle. Selamun aleyküm. Ne aleyküm selam da. Ne oluyor oğlum burada? Şu adamlar var. Kalkanlı. Aa, çatıda da var. Konseye mi geldik lan?
Konseye geldik oğlum burada.
Hoş geldiniz Rüzgar.
Hoş bulduk, hoş bulduk da. Şu arkadaş kim? Toplantı mı yapacağız Herobrine Bey?
Evet, başka gelecek yoksa hadi başlayalım toplantıya.
Herobrine Bey, Herobrine Bey, size bir şey diyeceğim. Şimdi toplantıda ne olacak?
Şu anda gördüğünüz gibi yani hiç yok. Başka gelecek var mı? Rüzgar, gördün mü başka birilerini?
Hayır efendim, görmedim.
Neyse hadi toplantı yapalım.
Neyse.
Şimdi Minecraft'ta yasaklı bir şey var. Ne o sence?
Ne komut bloğu. Sizin her komut bloğuna, pardon, siz istiyorsunuz. Komut bloğu olamaz. Yasaklı blok. Bilmiyorum. Ben bilmiyorum.
Daha çok şeyler oynuyorsun.
Hayaliniz efendim, sizin üstünüzdeki şeyler ne? Şeyler.
Onlar mı? Boş ver. Artık emekli oluyoruz. Artık taktik veriyoruz. Yani yapmıyoruz artık, emir vererek yaptırıyoruz. Artık emekli oluyoruz Rüzgar.
Emekli mi oluyorsunuz? Emredersiniz efendim. Neyse.
Gördüğünüz gibi gözükmüyor hiçbir şey. Değil mi Aslan? Evet komutanım. Şimdi Rüzgar Kral. Konseye katılmışsın da konseye şöyle bir yemin vermen lazım.
Buyurun efendim. Vereyim.
Konseye asla ihanet etmeyeceğime.
Konseye asla ihanet etmeyeceğime.
Ve konseyi canım pahasına koruyacağıma söz veriyorum.
Ve konseyi canım pahasına koruyacağıma söz veriyorum.
Ve bir de asla ihanet etmeyeceğime.
Ve bir de asla ihanet etmeyeceğime.
Konsey her şeyden büyüktür.
Konsey her şeyden büyüktür. Evet efendim. Katıldım mı şimdi?
Evet evet, evet Rüzgar Kral.
Neyse. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi o yasaklı eşya. Onu konuşacağız.
Ha, anlıyorum. Tamam hadi anlaşalım. Bu arkadaşın adı ne?
O mu? Tamam, o mu? Bütün askerleri o yönetsin.
Yani bu üst seviye. Ha, yalnız ben Herobrine oldum yani. Bütün askerler benim emrimde olması gerekmiyor mu ya da senin?
Evlat, ben emekli oldum dedim ya.
Aa, doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsunuz efendim.
Ha, yalnız kılıç falan var mı?
Evet efendim var.
Hemen onu sandığa koy.
Tamam efendim. Burada sandık yok. Şöyle şuraya koyayım. Şöyle eşyalarımı koyayım. Kitabı da koyayım. Şöyle. Koydum, koydum efendim.
Bir daha buraya kılıçla girmek yasak ha.
Ha, özür dilerim efendim, bilmiyordum. Adamlar söylemedi.
Neyse. Of. Şimdi böyle yasaklı eşya bir tane kova.
Ne kova? Kova mı?
Ne kovası?
Renkli bir kova. Mesela o var ya, Minecraft'ta bug'a sokuyor. Yani mesela o kova sayesinde beni var ya, beni mesela yani beni buglatabiliyorsun yani 5 dakika falan bug'ta kalıyorum. Vücudum değişiyor.
Ha, anladım. Yani o şişeyi alacağız. Peki ya kimden? Tabii ki de düşmanlardan değil mi?
Düşmanlar kim?
Tabii ki de sizi tutsak edenler.
Aslında tutsak değil de ben o kovanın yerini öğrenmek için öyle yaptım bilerek.
Ha, bilerek yaptınız. Yoksa koskocaman Herobrine nasıl düşsün? Lazerleri de kırdı zaten. Neyse efendim.
Neyse ya. Şimdi Herobrine güçlerin daha çok çıkmamış. Daha yarı Herobrine yarı insansın.
Yani ben de yarı Herobrine, yarı insan. Yarı insan, yarı Herobrine. Evet efendim.
Yani sana görevim ne olsun bir düşüneyim bir dakika. Ne yapsam ne yapsam. Sen daha o kovayı bulabilir misin? Çok marifetli birisin. Zaten sen Herobrine soyundan olmaya başladın.
Evet, kovayı bulabilirim.
Düşmanlardan o kovayı alacaksın, tamam mı? Koordinatları söylemeden önce, yani koordinatları bilmiyoruz. Ama yakınımızda olabilirler.
Tamam efendim, siz plan anlatın. Ne yapacağız? Diğer bölümde arkadaşlarla birlikte onların askerini şak şak diye patlatalım.
Anlatıyorum. İyi dinleyin.
Tamam efendim. Emriniz amadeyim.